Şimdi burası bizim tabi Peskel denilen yer. E, Peskel devri iki tarafta da bura mera olarak işte arazi olarak. Burası da e, Anak devri, dikili taş denilen yer. Ve bu e, iki işte arazinin bir sene bir tarafı ekilir, bir sene bir tarafı ekilir, bir sene bir tarafı dinlendirilip bir sene de bir tarafı dinlendiriliyor. Ve e, buralarda işte insanlar koyununu, kuzusunu, geçisini, oğlağını otlatıyordu. E, tabii ki köylüler buradan artık kimse kalmadı. Herkes gurbete, büyük şehirlere taşındı. Ve bu şekil çiftlikler, araziler orman haline dönüştü. Ekilen biçilen yerlerde. Şu an <coughs> tabii üç beş hane zaten mahallemizin sayısı. Burası insanlarda hayvancılık da bitti şu an. Hayvancılık olayı da bitmiş bir vaziyettedir. İşte koyundur vesairedir. Artık insanlar hep hazır e, üretip hazır yemenin peşinde. Çarşıdan, pazardan yiyip içiyorlar. İşte gurbetçilik yapan gurbetçilik yapıyor. Gurbetçilik yapmayan ufak çaplı işte bir iki ineğe buzoğusu olan peynir, süt vesaire. Büyük bir hayvancılık yok köyümüzde şu an. Mahallemizde, köyümüzde. Buralar tabii benim çocukluk yıllarımda hep ekilir biçilirdi. Bir böyle bir metre boz yer kalmazdı. İşte burada kiraz ağaçlarımız vardı bizim. Rahmetlik alamcamın yap, dikmesi, büyütmesi. yirmi ağaç kiraz ağacı vardı. Her bir kiraz ağacı beş ton civarında kiraz veriyordu. Çok tabii büyük ağaçlardı. Şimdiki gibi bodur ağaçlar değil. Ve <clears throat> e, tabii ki bu kirazların e, ilaçlama yapılmadığı için bin dokuz yüz yetmiş yedide bu e, meyveler kurtlanmaya başladı. Tamamen artık her şey ne oldu? Burada bir ilaçlama yapılmıyor. Ziraat olarak, ziraatçılık olarak hiçbir işlem yapılmadığı için, köylü de fazla bir ziraat olayından anlamadığı için işte meyvesinin, kirazının e, kurtlanmaya başlayınca burada köpekler de yemedi bu. Yani yani köpek, kurt, kuş bunları dağın taşın kurdu kuşu bile bu kirazlar yenmedi. Böyle <clears throat> bu kirazları tabii biz E, o zaman odun olarak Bafra'ya kesip kesip e, kaçak olmadığı için bu meyveleri kestik, odun yaptık ve bugün o kirazları dikip büyütmek, yetiştirmek hayli bir yıllar alır. Yapamazsın zaten o ağaçların o şekil büyümesi artı bir olay. Büyümez de zaten. Ve yapma gibi.
Burada çeşme var bir tane.
Tabii ki buradaki çeşme yine demek ki anlatmış olduğum gibi iki bin üç yılında yine e, Hüseyin Bozdemir tarafından yapılan, az önce işte suyunun kurumuş olmuş dediğim, suyu kurumuş dediğim çeşmelerden birisi bu. Ve e, şu an buradaki suyumuz çok soğuk bir suydu. Yani buzdolabından, buzluktan alsan o kadar soğuk değildir. İnanın. Bu su bilmiyorum, su başka bir tarafa yol yapıp bir yere mi akıyor, yoksa buradan su kuruduğuna göre kesilmesi mümkün değil. Yıllarca kayadan çıkan burada e, toprak buradan tabii yol yapılınca dozarlar, bu su herhalde yolun altında kaldı tahminim bu su. Alt bahçeye veya oralara bir yere mi akıyor onu da bilmiyorum. Ve e, <clears throat> demiş olduğum gibi şurada karşıda Maraz'ın yeri dediğimiz bir e, ormanın hemen içinde bir bizim yaylamız vardı burada. Tabi o zamanlar bin dokuz yüz seksen, işte bin dokuz yüz yetmiş sekiz, ben yetmiş altıda okuldan çıktım. Okuldan çıktıktan sonra buraya bir yayla yaptık biz. Yaylamız vardı. Orada koyunumuz vardı. Koyun kışlatıyorduk. Yaz kış koyunumuz bu. Peskel denilen bu çiftlikte kalıyorduk. Ve e, aşağı yukarı yüz yirmi civarlarında bir koyunumuz vardı. O zaman koyun kuzu daha fazla, hayvancılık insanlar daha fazlaydı. Tabii her yetişen gençlik köyü bıraktı, kurbete çıktı, köyü terk etti. Bu arada tabii ki buralar boş kaldı. Demiş olduğum gibi insanlar ne kadar teknoloji, ne kadar bugün teknoloji ilerledikçe insanlar artık e, bedenle çalışmayı bıraktı. Veya gidip işte bir takım gurbette çalışarak sonuçta kendi memleketimizde ekip biçme işi bitti. Ormanıdır, arazisidir, otudur, yaprağıdır. Kimse bu işlemi yapmıyor şu an. Her şeyi hazır alıp, hazır dikip, hazır biçip, yiyip içiyor. Buradan <clears throat> Bu tabii ki bu güzel yurdumu, bu güzel ülkemi, bu güzel memleketimi yalnız devlet desteği yapılmıyor buralara tabii. Neden? Devletin verdiği üç beş kuruşluk e, kredi desteği de zaten insanlara çay şeker parası olmuyor. Adam atıyorum bir kredi alacak veya işte beş lira, on lira veya otuz lira, yirmi lira her neyse. Devlet elli tane önüne engel çıkarıyor. Yok emekliliğin olacak, yok kefil olacak. Ulan ben emekli olsam zaten senden niye kredi alacağım? Benim emekliliğim olsa benim veya e, yok tapusunu getireceğim. Vereceksin on lira kredi, on lira köylünün zaten köylüyü borçlandırmaktan başka bir iş yaptığı yok. Bugün köylü zaten unutulmuş bir vaziyette, üç beş hane gibi köyler mezra halinde kalmış. Ama çok güzel bir köyümüz, yerimiz, yurdumuz, dere, tepe, orman, her tarafı yeşil alan. Bu memleketi, bu doğayı arayıp bulamayanlar var tabi burada. Bu şekil e, demiş olduğum gibi bazı işte memleketlerde inanın yeşil ağacı bulman mümkün değil. Yeşilliği bulman mümkün değil. Tam e, yeşilliğin işte Mayıs ayıyla diyelim Haziran, Temmuz ayına kadar tabi yeşillik, ekin ekmek, ot yaprak biraz daha yeşil. Artık bundan sonra ekinler olma bitme aşamasında. Olmuş da zaten gördüğünüz gibi. Buraların <coughs> artık kimsenin olmadığı için de bir şey yapılmıyor. Yapacak bir şey de yok çok fazla. Gelip de bugün insanlar <clears throat> köyünden, gurbetten veya işte gitmiş, göç etmiş, geri dönme gibi bir şansı da yok. Herkes bir tezgah kurmuş. Çoluğu çocuğu okuyor kimisinin. Artık ne dedik? Her şey bugün <clears throat> teknolojik hayata dönüştüğü için adamın elinde bilgisayarı, cebinde cep telefonu, yine bilgisayarlı her şeyi, interneti vesairesi. Bu adam tabii ki bu gençlik gelip de burada koyun gütmez benim gibi. Bu iş anca benim gibi koyunun peşinden, öküzün peşinde kazma kazarak yetişmiş insanlar olacak ki çiftçiliği, arazi işini yapabilsin. Tabii ki bu memleket dere tepe bir de öyle düz bir ova değil. Traktörle, makineyle, aletle, edevatla yapılacak bir iş de değil sonuçta. Buralar e, karşısı görmüş olduğun gibi Döllek Mahallesi, Aşaki Döllek derler. Kuzuren muhtarlığına aittir bu iki mahalle. Birisi Yukarıki Döllek, birisi Aşaki Döllek buranın. Burada Kürtlerin Halil denilen bir adam vardı eskiden bu memlekette. Merhaba delikanlı. Nasılsın? Kimsin sen?
Evet.
Sen Tufan'ın oğlusun.
Hem Ha.
Ha, anladım. Peki efendim.
Abi benim adım biliyorum.
Senin adını bilmiyorum beyefendi ben.
Ki benim adım Kenan.
Kenan.
Aha.
Kenan Bey, teşekkür ederim. Peki, memnun oldum Kenan Bey.
Ha ha.
Sen de sağ ol. Şimdi burada Karanmedin Abdü diye, Kemaklıla diye birileri vardı. Karagöz rahmetli, Karanmedin Abdü Helim, Karanmedin Seyim vardı. Kürtlerin Halil vardı. Cıvık Hasan'ı satılmış vardı. Yukarıki mahallede de şeyle vardı, Karamukla derlerdi. Hep bu adamlar eski adamlar. Hepsi tabii ki e, rahmetli oldu, göçtü öbür tarafa. Göçünce kimse de burada işte demiş olduğum gibi fazla bir şey kalmadı. Eski e, büyüklerden, yaşlılardan da kimse kalmadı. Bu memleket çoluk çocuğun eline kaldı. Gençliğin işe yaramayan bir gençlik zaten <laughs> demiş olduğum gibi çok da faydalı bir gençlik. Fazla, fazla yani fazla da bir şey beklemeyeceğim bu gençlikten. Fazla faydalı olacak bir gençlik de değil. Onun için öyle bu güzel memleketin, şu güzel arazinin yeşilliği ayrı bir olay zaten burada. Her taraf ama hayvancılık için bir numara. Hayvancılık olarak hayvancılığa çok elverişli bir, yani ormanıyla, arazisiyle. Bu sene şu memleketin her tarafı hava yağışlı olduğundan dolayı galiba ot yaprak. Hayvan aç kalma gibi bir şansı yok. Rahat karnını doyurabiliyor. Çok güzel. Burada e, şu an mürekkep var burada. Yani adı merekep derler. Ee, yine burada burada yine bir çeşme, gördüğünüz gibi yine bir çeşme var. Ufak çaplı bir suyu var ama bu da yolsun tutmuş vaziyette. Yine bakım yok. Yok. Ee, demiş olduğum gibi bugünkü buradan faydalanan insanlar da buralara koyunu kuzusu işte su içen köylüler, mahalle sakinleri de bakmıyor tahminim benim. Her şey Allah'a kalmış artık. Onun için daha bu memlekette bilmiyorum hiçbir beklenti olmaz. Onun için de bir şey de yapılmaz. Yapılacak gibi bir durum da yok.
Yani arazi olarak, mera olarak çok elverişli bir yani arazi. Hayvancılığa. Otu yaprağı bol, her şeyi var. Ama buralara devlet desteği lazım. Buralara adam gidiyor İstanbul'da, diyelim gidiyor yedi kat yerin altında, üç kat yolun altında bir bodrum katta yaşamaya uğraşıyor. Adı yaşam deniliyor buna. Neredesin? İstanbul'da yaşıyorum. Nerede oturuyorsun? İstanbul'dayım. Oturuyorum diyor. Ama <coughs> tabii ki mecburiyetten herkes bir ekmek parası kazanmak için bir şekilde bir şeyler yapmak zorunda. İşte adamın üç çocuğu varsa biri su satıyor, birisi ayakkabı boyuyor, birisi çöpten bir şeyler topluyor, bir, bir şekilde ekmek parasını kazanıyor. Kirası olmuş büyük şehirlerde en düşük kira bin bin beş yüz lira, bin iki yüz lira, bin beş yüz lira. Bundan sonra bu memlekete insanlara geri dön, köyüne dön projesi uygulanması lazım. Bu da nasıl yapılması lazım? Devlet desteği, devlet imkanı. Buralara insanlara geri dön projesi, köyüne dön projesi yapabilmen için bu insanların <laughs> bir tezgah kurabilmesi için yeniden adam bir köyüne dönmesi bir adamın <clears throat> bugün bir teşkilat kurabilmesi için elli yüz milyar. En kötü evini yapacak. Yani ahırını yapacak, samanlığını yapacak. Veya bir arabası da olacak, iyi kötü altında ya bir traktör olacak gelip gitmeye. Bunlar hep olan şeyler. Hayvancılığını yapabilmesi için. Şimdi bazı büyük şehirlerden işte göçünü köyüne dön, ben senin işte göç paranı vereyim. Senin vereceğin göç parası yetmez. Neden yetmez? Yani üç beş milyar zaten buraya bir adam göçünü getir ancak. beş milyara. Demiş olduğum gibi yani kredi verdiği zaman bu kredilerle almış olduğu krediyle bir iş yapabilsin insanlar. Böyle de tabii bir sistem olmadığı için şu an e, böyle bir şey yok.
Yavaş.
Buraya iki tane delikanlı şu an motosikletten <laughs> devam edecek mi?
Hayır ya.
Geliyorlar.
Beni mahvetti.
Bunlar. Hadi.
Ve <clears throat> işte yolu var. Suyu da öyle çok kısıtlı bir su olan yer değil. E, meranın her tarafından ufak çaplı suları çıkıyor. En güzel bu memlekette, bu bölgede bizim meramız kadar suyu bol olan yine bir yer yok. Bakıldığı zaman ormanı da bol. Arazisi de çok geniş çaplı. İşte burası Anak dediğim, Dikili Taş dediğim meranın ikinci mera bura. Yani veya birinci mera. Peskel dediğim yer ikinci mera. Köylünün yani e, bir yıl iç yanı dış yanı diye bir eski köy tabiriyle adlandırdığı bir yıl e, meranın bir, birisi ekiliyor, bir yıl birisi ekilip dikiliyor. Dinlendiriliyor. Yani boz bırakılıyor hayvanla yayılmak için, yaymak için, ot yaprak yapmak için. Bu şekil devam ediyor bakalım. Ve <clears throat> köylünün çok dediğim gibi yine diyorum yapabileceği bir şey yok burada. İnsanların her şeyi adımını atsan artık köyde de olsan, şehirde de olsan ayağını eşikten dışarıya koyduğun an parayla başlıyor hayat bundan sonra. Tabii ki ha eskiden para lazım değil miydi? Değildi. Eskiden bu kadar tabii ki adam icabında e, ufak tefek malı melalı koyunu kuzusu vardı. Sütünü satıyordu, yününü satıyordu, peynirini satıyordu, kuzusunu satıyordu. Bir <laughs> kaynak sağlıyordu. Ama bugün öyle bir imkanı da yok insanların. E ne yapacak? Köyde de olsa parasız yaşantı yok. Şehirde de olsa hiçbir şekilde bu yaşantıyı devam ettiremiyorsun. Bir insanın aylık belli bir geliri olması lazım. Ya bir emekli ya bir maaşı. Bu da olmadığı için mümkün değil bunu yapması. Aynı zamanda bu karşı mahallede Kabalan, yeni ismiyle Doğan Kent. Burası Yukarı Koçlu Muhtarlığı'ndan ayrıldı. Buranın ee, Doğan Kent ismini aldı. Şimdiki muhtarımız tabi soy ismi Doğan olduğu için efendim Ahmet Doğan buraya köyün ismini kendi isimlerini verdiler burada. Bu tabi bu Doğanlar da bizim kabileden. Bizim bunların esas soy ismi Bozdemir'dir. Ama oradan ayrıldığımız için biz bunlar Doğan olarak kaldı. Nasıl kaldıysa onu da bilmiyorum. Esas Bozlu oğullarıdır bizim kökümüz, lakabımız. Cavlaklar derler. Tabi. Cavlağın Mıstan'ın işte efendim Cavlağın Mıstan diye yine bir babamın amcası vardı orada. Bunlar Cavlaklardan. Şu an Cavlağın Ahmet'in torunu Ahmet Doğan oranın muhtarı. Ee, işte görünmüş olduğu gibi buradaki burası da Ağanak dediğimiz efendim kayanın arkası dediğimiz yerde yine bir bir çeşmemiz var. Bu çeşmede yine Hüseyin Bozdemir tarafından e, icra edilmiştir ama bunun da suyu bitmiştir. Bunun da suyu yoktur bu çeşmede. Amcamın birkaç yıldır gelememesi, bu çeşmelerin suyu tamamen kurumuş. Ee, biz de tabii buraya kısa mesafeli bir cenaze merasimi için geldik. Cenaze münasebetiyle geldiğimiz için çeşmelere gelip bir on on beş gün bu köyde kalıp buraları, buraya kuru kireniyanlı derler. Çeşmenin olduğu yere, buraya yukarı kayanın arkası derler. İşte buraya e, kuru kireniyanlı derler vesaire. Tarlaların isim ve adlandırılmış şekilleri falan fıstık. Bu şekilde devam ediyor. Buralara bakım istiyor. Allah izin verirse bir ilk fırsatta buralara bakayım. Ee, kurbanda amcam kendisi herhalde bir şekilde gelmeyi düşünüyor bakalım. Bu çeşmelere bir bakmak lazım. Tabii ki bunların e, yapılması gereken işler bunlar. Bundan sonrasını bilemiyoruz. Allah izin verirse biz de ziyaret edip buradan anamı ziyarete geldik hem. Hem köyümüzü hem çocuklarımızı getirdik buraya doğduğu, doğduğumuz yere, doğduğumuz, büyüdüğümüz topraklara. Şimdi bizim Türkiye Cumhuriyeti Devletimizin gençliğinde bir sıkıntı var. Bu sıkıntı da şu. Adam dedesinin, ebesinin, nenesinin memleketini, babasının yurdunu ziyaret etmiyor. Bırakmış gitmiş, köyüne gelmiyor. Anzaklardan kalkıyor. Anzaklar dedesinin mezarına ziyarete geliyor. Ta Anzaklardan kalkıyor Çanakkale'ye. Biz burada kendi köyümüzü, kendi topraklarımızı gelip ziyaret etmiyoruz. Bu büyük bir eksik. Çok büyük bir kayıp bu.
Ama bugün bu gençlik, bu nesil bir gün biter. Yurdunu, memleketini bilmeyen bir gençlik, babasının, dedesinin yerini bilmeyen bir gençlik biter burada. Bu gençlikten de hiçbir şey beklemeyeceksin. Bir şey olmaz zaten. Bu gençliğiyle bu şekil. Ee, <clears throat>
Hoş geldin abi.
merhaba delikanlı. Sen kimin oğlusun?
Erdoğan.
Erdoğan Bozdemir'in oğlusun.
Hı hı.
Nerede baban?
Babam evi yandı.
Heh, evi yanında. Peki. Sen ne yapıyorsun? Oğlaklara mı gidiyorsun?
Oğlakları gidiyor.
İyi. Bak bu delikanlı da şu an oğlaklara gidiyor işte. Burada. Bu da Abban Sefer'in torunu, Erdoğan Bozdemir'in oğlu. Benim tertibin oğlu bu da.
Ne yapıyorsunuz siz?
Çekim yapıyoruz yavrum kamerayla.
Çekimci misiniz?
Yok değiliz yavrum da böyle bir çekim yapıyoruz. Tamam.
Ha.
Şimdi <clears throat> ve Zeki amcanın selam var de babana da. Ve tabii ki burada <clears throat> aynı zamanda
Mertcan!
bu gençlikten yani ben artı inan Allah korusun yarın ülkede bir savaş olayı olmuş olsa bu gençlikten hiçbir şey bekleme yani. Bir gençlik eğer hiç bırak dedesinin memleketinin yeri yurdu olmasa, yine doğduğu topraklara gelip ziyaret etmiyorsa bu gençlikten bir şey olmaz. Burada da vatandaşlar tütün kırıyorlar. Çek şuraya şey. Şurada şu an e, birkaç yıldır tütün işi de yapılmıyordu. Son iki yıldır insanlar tütün olayına biraz daha e, para ediyor işte üç beş kuruş herhalde benim bildiğim kadarıyla. Tütün yapmaya başladılar. Başka bir gelir kaynağı olmadığı için. Burada da Tufan Beyefendi orak biçiyor benim gördüğüm kadarıyla. Bu Tufan Beyefendi benim aynı zamanda tertip benim bu. Bu da orak biçiyor kendi haline. Ama bu arkadaşımız ben geleli biçtiği yerde on metre yor, yer yok. Nasıl olacak bu iş? Nasıl bir orak biçmeyse onu da anlayamadım henüz. Efendim şimdi eskiden böyle uzaktan e, haberleşme seslendi. Bağırmalı, bağırmaklandı. Seslen insanlar haberleşiyordu. Efendim şu an devam ediyor işte bu şekil. Yani orayıdır, tütünüdür. Devletin en büyük yapmış olduğu hatalardan birisi de şudur. İşte tekelleri kaldırması, tekelleri yok etmesi. Tütünü sözde yasakladık. Tütünü kaldırdık ama sigara içmeyi durduramadık.
Bugün Türkiye'de insanların yüzde doksanı, eskiden yüzde ellisi vatandaş sigara içiyordu. Kadınlarıyla şu an kadınları yüzde altmış kadınları sigara içiyor. Madem biz bu sigarayı içiyorsa bu vatandaş, bu insanlar, o zaman bu tütünü demek ki bir yerden tütün alıyoruz biz. Ben onu anlıyorum burada. Doğru mu delikanlı? Ve ben onu görüyorum. Sen şimdi bu tütünü yasakladın, tekeli kaldırdın. E sigara içme durmadı. E kardeşim o zaman sen dışarıdan sigara veya tütün alıyorsun. Sen dışarıdan tütün alana kadar kendi memleketinde, kendi ülkende bunu yaptır. Atıyorum bugün ee, Samsun ilçesi, işte Bafra, Alaçam gibi iki tane ufak, e, Alaçam biraz daha ufak çaplı, Bafra bir yetmiş bin nüfuslu bir ilçedir. Buralarda tekel vardı. beş yüz işçi Alaçam tekelinde, üç bin işçi Bafra tekelinde çalışıyordu. Ve işte on dokuz Mayıs'ta yine bir sigara fabrikamız vardı. E buraları kaldırdın. Buraların ekonomisi tamamen çöktü. Bu ekonomi çöktüğü zaman ne oldu? Burada tabii ki ekonomisi çöktüğü zaman bir gelir kaynağı olmadığı için tamamen bitmiş bir vaziyette. Birkaç yıldır da e, köylünün yeniden tütüne başlaması, tütün yapma gibi bir e, olayı, tütün ufak çaplı bir para etmeye başladı galiba. İşte köylü de diyor, eğer çok büyük zaten çaplı tütün yapan yok. üç yüz kilo, beş yüz kilo bir, bir ton desem bu tütünü yapamıyor. İnsanlar zaten tütün zor bir iştir. Emek isteyen bir iş. Ee, zor yani. Emekle yapılan bir iş. Onun için e, zahmetli bir iştir aynı zamanda. Bir paket sigara on liradır, on bir liradır bir parlament sigarası. Tütünün kilosu on liradır, on beş liradır. Benim bildiğim kadarıyla. O da kalitesine göre satılır. Yine burada bir e, çeşmemiz var. Bu çeşmemiz de yine bir hayrat olarak Ficali derlerdi. Ali, Ali Bozdemir tarafından yaptırılmıştır. Doğru mu delikanlı, ben mi öyle biliyorum? Çeşmemizin suyu var ama yine bakımlı, bakımsız.
Muhammed Ali. Muhammed Ali.
Amcam mı yaptı burayı? Çeşmeyi.
Evet.
Ha, o zaman Muhammed Emmi yaptı değil mi bu çeşmeyi?
Hı hı.
Ha ben yanlış hatırlıyorum. Burayı Muhammed Bozdemir tarafından bu çeşme yapılmış. Çeşmenin suyu akıyor. Ama çok bir bakımı yok. Ee, şu an tabii ki kendisi burada olduğu için çeşmenin en azından suyu akmakta. Burada yine bir e, iki adet mezarlık görüyoruz. Birisi işte Ficali dediğim Ficali dediğim Aliko derlerdi.
Elini sığmıyor zaten.
Rahmetlik Alemici'ye. Eş, hanımıyla beraber ikisi burada buraya bir aile mezarlığı çapında bir mezarlık e, oluşturdu ama tabii ki bu mezarlık biraz kör yerde kaldı. Çok da bu mezarlığı ziyaret eden olmuyor. Ee, o da bir aile mezarlığı, mahalle mezarlığı oluşsun diye kendini buraya koydurdu. O da oluşmadı. Şu an bu altı ki görmüş olduğunuz tütün e, tarlası. Tütün işi akşam serinlik havada kırılır. Hava serinleyince, güneş gidince kırılır. Sabah yine erkenden kalkılır. Bu tütünü kırarlar. Sepetlere doldurup götürürler. İğnelerle, tütün iğnesi dediğimiz iğnelerle dizerler. Ve e, bu tütünleri de salaş deriz, salaşlarda, yer salaşlarında kuruturlar. Bu şekilde devam etmekte bu tütün olayı da. Onu orada.